Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yemek yapma oyunu oynuyoruz. Kime yemek yapsam ona. Uye uye. Bomba diyecek. Bir balık. Yok. Şunu. Şunu. Ben bunu yapmayacağım. Ya bakalım. Bunlar bile beğendi. Nasıl beğendi? Evet. İlk olarak balığımızı pişirelim. Balık bu. Tabi da olsun. Az limon. Bu kadar limon yeter. Yum, yum. Yetti. Yine keselim bunları. Nereye? Hop. Hop. Ne oldu ya? Bir daha başlayalım. Oha boha. Ne oldu anlamadım. Vadi va. Vidi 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 va. Vada vada va. Sana bir balık yapacağım. Balık kesinlikle ilk önce pişirilmeli. Oo, bayağı iyi, bayağı sıcaklaşmaya başladı su. Görüntüsünden anlaşılıyor. Bir de bunu keselim. Bu kadar yeter.
Nasıl da hemen ağzını açıyor. Bak burada açıyor. Direkt ağzına gidiyor yemekler. Hiç dökmüyor resmen. Fazla fazla beğendi bunu. O yüzden bir de sevmediği bir şey değil mi? Dur bir, sen bunu yer misin? Ye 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 ye. Ne yapıyorsun kardeşim? Tavuk butu. Ne oluyor? Tavuk butu yapacaktım. Tavuk butu. Bu arada tavuğu sevenler like atsın, sevmeyenler dislike. Tavuğu nerede pişiriyorduk biz? Fırında mı? Fırında pişirelim bakalım. Fırında değil miydi ya? O zaman ben her yerde biraz pişiririm. Anladık. Uf. Burası değildi. Neresiydi? Heh, burası. Sen niye geldin? Çok sıcak olacak. Benim de ağzım yanınca öyle yapıyordum. Evet. Ahtapot kolu. Ahtapot kolu suyu yapacağım. Hatta iki tane ahtapot kolu. Evet, ahtapot kollarımız tamam. Bir de pişmiş ahtapot kolu yapalım. Nerede pişirelim? Burada. Yandı, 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 yandı.
Ye bakalım bunu, ardından su içersin. Ahtapot kolu suyu yaptık o kadar. Niye beğenmedin? Al bir ahtapot kolu ye. Bu ahtapot kolu bir şey beğenmedim. Peki tavuk butu ve eti ne dersin? Dur, hemen ağ yapma. Bu kadar yeter. Fazla pişti bu. Bunu da bir keselim. Kemiğini kestim. Evet. Tamam, oluyor. Evet. Pişti pişti. Bir de bunu ye bakalım. Bunu beğendi. Bu kadar yemek yeter sana. O kadar yemek yetti ona bence. Domates var. Ekmek. Domatesi doğrayacağız. Makarnayı pişireceğiz. Benim annem de dün öyle yapmıştı. Kafanı üfle.
Bu ekmeğini yapalım. Hiçbir şey. Ye bakalım. Beğendi bence. Güler yüzlü çünkü. Bunu da beğendi. Bunu beğenecek mi? Sana bu kadar da yemek yeter. Evet. Buraya şimdi de buna gidelim. Gidelim gidelim. Oraya. Armut. Armut. Sonra da soğan. Armut, soğan, soğan. Armut suyu. Armut suyu yapılıyor. Armut suyu yapıldı. Dur, bunu fırında biraz pişirelim. Uçtu. Ye bakalım. Armut suyunu iç bakalım. Bütün buzdolabını yedirteceğim sana. Anne tatlılar. Sen çok acıkmışsındır. Karnın incecik. O yüzden sana bütün buzdolabını yedirtiyorum. Bütün buzdolabını yedi valla. Şuna bakın. Bunu pişirmek lazım. Bunları pişirelim. Sonra bütün buzdolabını yedirttim resmen adama. Bunları da pişirtip yedireceğim.
Evet. Bütün buzdolabını yedi. Bütün buzdolabını yedi. Buzdolabını yedi. Yedi yedi yedi. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.